Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Hemen onlara şöyle yanıt verelim. Şimdi onlara ben söylüyorum başlamalarını. Hızlı bir başlangıç yapacağız. Başlangıç yapacağız. Abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle. Çok hızlı bir başlangıç yaptık. O yüzden yani video like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın Suudi ne dedi az önce, orada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdi savaş topuna girdik arkadaşlar. Hemen şöyle topu alacağım arkadaşlar. Topu şöyle verelim. Yanlış yere kaçtım arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar. Yine öldük arkadaşlar. Gol yedik arkadaşlar. Yeniliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar da arkadaşlar. Arkadaşlar gol yedik. Arkadaşlar çok hızlı bir başlangıç oldu ya. Kaybettik direkt yani. Şaka gibi. <laughs> Hemen şöyle mesajımızı yazalım. Sorry. Bakın Sude ne diyor arkadaşlar. Abone olun. Lütfen abone olun. Arkadaşlar arkadaşımız maçtan çıktı. Yani maçtan derken gruptan çıktı.
Hemen onun arkasından konuşalım şöyle. Arkadaşlar, Stu kostümü güzelmiş. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ben yaz okulundaydım. Ben özel olarak yaz okuluna gidiyorum. Bakın ben şu an mega açıyorum ya. Bu kostüm çıktı. Yani daha mega açmamışım. Neden çıkıyorsun kardeşim ya? <laughs> Görüyorsunuz, bu benim hesabım. Bunu hemen şöyle ekran görüntüsü alayım. Arkadaşlar, Roblox Squid Game videom telif yemiş. Yani telife şaşırdım yani. Aslında pek şaşırdım sayılmaz çünkü içinde telifli bir sürü müzik vardı yani. Digi Donga Dig gibi yani. O yüzden telif yemesine şaşırmadım. Ben maçta geliyorum. Sizi bekletmeyeyim burada. Çok bekledik çünkü. Ben maçı başladığımızda açacağım. Arkadaşlar teknik bir arızadan dolayı beraber oynayamıyoruz. Yani arkadaşım donuk kaldı yani. Şu an yani onu davet etmeye çalışıyorum. Yani gelemiyor yani. En son yani şey oldu. Ben bayağı bekledim yani. Hala yazıyor bölümündeydi. Yani hiç şeylerime cevap da vermiyordu. Ve attığım mesajlar falan da şey yapmıyordu. Bakın hala şu an davet etmiş bulunmaktayım ama şimdi bakın çevrim dışı oldu yani. Garip bir şey oldu. O yüzden ben tek başıma şey yapacağım. Arkadaşlar, tek başıma oynamaya devam edeceğim maalesef. Diğer yayında aslında yayın hacklendi.
Onun sırrını ben gizli tutuyorum. Hiç kimseye söylemeyeceğim. Şu karlı indireceğim hemen. Kaç şöyle. Şöyle indirelim şu karlı. Ve karlı indirdik arkadaşlar. Sonra şuradaki kutuları aldık mı? Alalım şöyle. Başka şey var mı? Şurada olabilir. Şöyle bakalım. Tamam. Arkadaşlar tuzak kurdum Mege. Şöyle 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 şöyle. İndirdik arkadaşlar. Şimdi şurada birazcık canımı dolduracağım. Ha, ben mi? Ben mi? Ben mi? Ben mi? Ben mi? Ben mi? Aa, öldüm. Oğlum Pem'i nasıl öldüm lan? Neyse. En azından şey yaptık yani. Arkadaşlar hemen şunu da toplayalım. Arkadaşlar ben şeyimin levelini yükselteceğim. Yükselttiğimize göre keşke yıldız gücüm olsa. Ücretsiz bir tane vermiyor muydu ya? Allah Allah. Şimdi karakter değiştireceğim arkadaşlar. Karakterim ne olsun? Bence Otis olsun. Otis'i iyi oynarım ben. Yani karakterim kötü gözükebilir ama çok iyi oynarım çünkü daha yeni açtım. Ama yine de iyi oynuyorum yani. Şu an mikrofonun tam önünden konuşuyorum. Sesim bayağı büyük olabiliyor. Hemen şuradaki Ali'yi indirelim. Gelsene. Korkak. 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 Aa, öldü. Öldüm. Ve arkadaşlar şimdi oyun modu değiştireceğim. Normal üçleme hesaplaşma oynayacağım.
Şu an sesim acayip büyük olabilir. Acayip gidiyor olabilir. Çünkü şu an tam mikrofonun önündeyim yani. Şu an sesim bile yankılanıyor yani. Şu an girdik. Hemen şuradakileri öldürelim. Ve B'yi öldürdük. Şu an birisi bizi izliyor. Şöyle dur. Şöyle gitme. Şöyle gelme. Şöyle gelme. Şöyle. Şöyle. Shelly is died. Geleni vururum ha. Geleni vururum oğlum. Geleni vururum demedim mi? <laughs> Arkadaşlar ultiyi attım, öyle kaldı. Öldü sonra. Vallahi çok fena yükümüz var. Acayip fazla. Acayip fazla yükümüz var. Ama öleceğim, öleceğim. Let's go, kazandık. Woo! Hemen şöyle. Hemen şöyle kabul edelim. Arkadaşlar, arkadaşım geri döndü. Hemen şöyle yazalım. Hemen şöyle yazalım. Aman niye takılı kalma. Ben de o sırada karakter değiştireyim. Ve herkesin o beklediği karakter. Brock. Şöyle cevabını verelim. No problem. No problem. Evet arkadaşlar, üçlü hesaplaşmaya giriyoruz. Şu an gecenin köründeyim. Yani saat görüyorsunuz.
Gecenin köründe oyun oynuyoruz yani. Ben de size uzun bir video atmaya çalışıyorum. Eğlenceli uzun bir video. Şimdi onları indireceğiz. Şöyle bazukamızı da attık mı? Eyvah, öldüm. Evet arkadaşlar, öldüm. Evet arkadaşlar. Neredesin lan? Evet. Mr. Takedown. <laughs> Double takedown. Evet arkadaşlar, ölüyorum. Double takedown. Evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Tamamdır. Şimdi şu Brawl Pass'i açalım. Şimdi o şey geliyor. Hiç beklemiyordunuz değil mi? Hiç beklemiyordunuz. <laughs> Lan. Lan altın sayıma bak lan. Lan. Lan altın sayım. Oğlum bu yayına özel. Oğlum lan. Oğlum ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum lan. Bir de videoya özel oldu lan. Lan lan. Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
40 bin mi? Spam atacağım. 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 Evet arkadaşlar, çok yavaş. O yüzden spam atamıyorum. Şimdi savaşçımı değiştireceğim. Primo. Bunu diyeceğim. 100 aboneye az kaldı. Punch, punch, punch. Evet. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. En azından Star hediyesi açıyoruz. Ender.
İnşallah diğer yayın gibi şarjım bitmez. Evet arkadaşlar, diğer videoda aslında yayın hacklenmedi, şarjım bitti. Görüyorsunuz. Eğer bu yayında da olursa bunu şarjım bitti olarak anlayın yani. Şimdi ben buralara buraya gizli bir emoji bırak, ay emoji diyorum ya. <laughs> Videoya gizli bir kod bıraktım. Onu bulana helal olsun yani. Benden bir 250 lira <laughs> şaka yapıyorum oğlum. Eğer bunda da ölürsek bir şey demiyorum. Şöyle hemen şu şeyi toplayalım. Gel lan buraya. İndireceğim oğlum seni. Yo. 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 Yuhu. İndirdim, indirdim, indirdim. Ya.